Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizler için Kerem Bürsin ve Hafsanur'un hayat hikayesinden bahsedeceğiz. Kerem Bürsin 4 Haziran 1987 yılında İstanbul'da doğdu. Babasının işi dolayısıyla çocukluğunda ülke ülke gezen Bürsin liseyi Teksas'ta okudu. Üniversitede eğitimi için Boston'a taşınan Kerem Bürsin, Emerson College'da oyunculuk eğitimi aldı. Birçok ünlü isminde çok oyunculuk dersi alan Bürsin, daha sonra Türkiye'ye gelerek oyunculuk yapmaya başladı. Hafsanur Sancaktutan 20 Mart 2000 yılda İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Çok küçük yaşlarından itibaren tiyatrolarda iştirak ediyordu.